Merhabalar, Yağmur Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece üç malzemeli, çok kolay ve lezzetli bir mozaik pasta yapacağız. Tenceremize dört su bardağı süt ve bir paket çikolatalı pudingi de ekleyerek karıştırıyoruz. Orta ateşte pudingimizi pişirip altını kapadıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ve bir paket sütlü çikolata ekleyerek karıştırıyoruz. Bir kaseye üç paket yulaflı burçak bisküviyi kırıyoruz. Üzerine pudingimizi döküyoruz. Fındık ve fıstık ekleyip tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Dikdörtgen bir kaba buzdolabı poşeti serip üzerine harcımızı döküyoruz. Ve her tarafını düzeltip kapatıyoruz. Derin dondurucuda dört beş saat bekletiyoruz. Dondurucudan çıkardığımız mozaik pastamızı dilediğimiz şekilde süsleyerek servis yapıyoruz.
Mozaik pastamız hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.